Videoda logaritma ile ilgili soru çözümü yapacağım. Şimdi ilk soruya bakalım. Logaritma 16 tabanında 81 çarpı logaritma 9 tabanında 32'nin sonucu nedir? Arkadaşlar bakın burada geçen dersteki logaritma özelliklerini hatırlayalım. Ben şimdi bunu şöyle yazsam. Logaritma, logaritma 2'nin 4. kuvveti çarpı 3'ün 4. kuvveti olarak yazabilirim değil mi? 16 2'nin 4. kuvveti, 81 de 3'ün 4. kuvveti çarpı logaritma. Şimdi yine 9 var. Ben 9'u 3'ün karesi olarak yazıyorum. 32'yi de 2'nin 5. kuvveti olarak yazıyorum. Sonra şuraya bakıyoruz. Yine geçen videodaki özellikleri hatırlayalım. Şuradaki sayı başa gelirdi. 4 değil mi? Şuradaki sayı paydaya gelirdi. 4 çarpı logaritma 2 tabanında 3 çarpı. Aynı şekilde buradaki 5 buraya gelirdi. 5 2 aşağı gelirdi. 2 çarpı logaritma 3 tabanında 2. Şimdi isterseniz şunu yapalım. 5 kere 4 20. 2 kere 4 8 çarpı logaritma 2 tabanında 3 çarpı logaritma 3 tabanında 2. Yine logaritmanın özelliklerini hatırlayalım arkadaşlar. Şurada şunla şu birbirini götürebilirdi değil mi? Ne kalırdı? İsterseniz 20'yi 4'e bölelim. 5. 8'i 4'e bölelim. 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2 kaldı. Geçen videoda yine söyledik, sayıyla taban aynıysa sonuç kaçtır? 1'dir. O zaman bu sorunun cevabı kaçtır arkadaşlar? 5 bölü 2'dir. Logaritmanın temel özellikleri. Sıradaki soruya bakalım arkadaşlar. Ne diyor? MNT sıfırdan büyük olmak üzere 2 çarpı logaritma n artı 5 çarpı logaritma m eksi 3 çarpı logaritma t'nin en sade gösterimi nedir? Arkadaşlar birden fazla gösterilebilir. Bu bir gösterimdir. Şimdi ben ne yapıyorum? Şurayı dikkatli bir şekilde izleyin. Arkadaşlar buradaki 2 sayısı buraya gelebilir miydi? Evet. İsterseniz aynısını yazalım. Logaritma n artı 5 çarpı logaritma m eksi 3 çarpı logaritma t. Şuradaki sayı şuraya gelebilir. Aynı şekilde şuradaki sayı da kuvvet olarak gelebilir. Buradaki 3 de buraya kuvvet olarak gelir. Düzenleme yapıyorum. Ne oluyor? Logaritma n kare artı.
Logaritma m üzeri kaç? 5 eksi logaritma t üzeri 3 oldu. Yine o geçen özellikleri hatırlayalım arkadaşlar. Geçen özellikte ne vardı? Geçen özellikte şu vardı. Derdi ki eğer arada artı varsa, tabanlar aynıysa çarpılır. Logaritma, değil mi? N kare çarpı m üzeri 5. Arada eksi varsa ne vardı? Bölü olurdu. Tabanlar çünkü hepsinin aynı. Buradaki 10, 10, 10 görünmüyorsa taban 10'du. Ne oldu? T küp oldu. İşte en sade gösterimi nedir arkadaşlar? Budur. Şimdi sıradaki soruya bakıyoruz arkadaşlar. 8a çarpı logaritma b eşittir 24 ise b üzeri a kaçtır? Şimdi ne yapabilirim? Ben yine aynısını buraya yazayım. 8a çarpı logaritma b eşittir 24. Arkadaşlar sadeleştirme yapalım. 8'e bölelim 1, 8'e bölelim 3. Ne oldu? A çarpı logaritma b eşittir ne olur? 3 olur. Şimdi yine hatırlayalım, o özelliğimiz vardı. Şuradaki a sayısı buraya kuvvet olarak geçer. Değil mi? Logaritma b üzeri a olur. Eşittir. O da 3. Şimdi hatırlayalım. Burada ne vardı? Arkadaşlar şurada gizli bir 10 vardı. O Eros'un okunu hatırlayın. Şöyle oluyordu değil mi? Ne gelir oradan? O zaman b üzeri a eşittir 10 üzeri 3. O zaman b üzeri a kaçtır arkadaşlar? 1000'dir. Bu şekilde. Hep logaritmanın rutin özelliklerini kullanıyoruz. Sıradaki soru arkadaşlar, şuraya bakalım. 1 bölü logaritma 4 tabanında 36 artı 2 bölü logaritma 3 tabanında 6. Arkadaşlar bakın, tabanı yukarıya atacağım. Mesela şuradaki sayıyı, şimdi bunu da yine yazayım. Logaritma 4 tabanında 36 artı 2 tabanında logaritma 3 tabanında 36. Bakın arkadaşlar, şu eğer yukarı çıkarsa ne olurdu? Tabanla logaritması alınan sayı yer değiştirirdi. Artı. Yine aynı şekilde şu yukarı çıkacaksa 2 çarpı logaritma 36 tabanında 3 olur. Yine hatırlayalım. Şuradaki 2 sayısı şuraya kuvvet olarak geçer. Ne olur arkadaşlar? Logaritma 36 tabanında 4 artı logaritma 36 tabanında 3'ün karesi. Tabanlar aynıysa ne yapılırdı? Tabanlar aynıysa sayılar çarpılırdı. Logaritma 36 tabanında 4 çarpı 3'ün karesi. Arkadaşlar 3'ün karesi 9. 9 kere 4 36. O zaman ne oldu? Logaritma 36 tabanında 36. Logaritmada sayıyla taban eğer aynıysa ne olur arkadaşlar? Sonuç 1 olurdu.
Arkadaşlar sıradaki soruda ise trigonometri ile logaritmanın iç içe geçmiş hali var. Burada ne yapacağız? Burada yine aynı logaritmanın temel özelliklerini kullanıyorum. Temel özellikleri neydi? Eğer sayı taban aynıysa, ki burada da aynı zaten, o zaman ne olur arkadaşlar? Bu ikisini, şu ikisini ne yaparım? Çarparım. Ne olur? Logaritma 2 tabanında, o zaman çarpıyorum direkt. Sin 45 çarpı cos 45 eşittir. Şimdi arkadaşlar iki türlü yaparsınız. Sin 45'in değerini hatırlarsınız yaparsınız. Cos 45'in değerini hatırlarsınız yaparsınız. Biz şöyle yapalım. Logaritma, logaritma. 2 tabanında sin 45 neydi arkadaşlar? Kök 2 bölü 2 idi. Cos 45 nedir arkadaşlar? O da kök 2 bölü 2'dir. Biraz işlem yapalım. Logaritma, logaritma 2 tabanında kök 2 çarpı kök 2 2. 2 çarpı 2 4 oldu. Biraz daha sadeleştirme yapalım arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında 2'yi 2'ye böl 1, 4'ü 2'ye böl 2. O zaman 1 bölü 2. Biraz daha oynayalım soru üzerinde. 2 üzeri ne olur? Eksi 1 olur. Şimdi 1 bölü 2, 2 üzeri eksi 1 yazarım. Şunu hatırlayalım. Şuradaki kuvvet ne olur? O başa gider. O zaman eksi 1 çarpı logaritma 2 tabanında 2 olur. Logaritma 2 tabanında 2 kaçtı arkadaşlar? 1'di zaten. O zaman bu sorumuzun cevabı ne olur? Eksi 1 olmuş olur. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. A üzeri 3 eşittir B ise logaritma A üzeri 5 tabanında B üzeri 15 kaçtır? İlk önce rutin şu özellikleri yapalım. Logaritma 5 A üzeri 5 tabanında B üzeri 15 olsun. Ben şimdi buradakini başa atıyorum. 15 başa gelir. 5 aşağı gelir. Logaritma A tabanında B olur. Sonra B yerine ne yazabilirim arkadaşlar? A üzeri 3 yazabilirim. Bir de 15'i 5'e bölerseniz kaç çıkar? 3 çıkar. Buradan 3 geldi. Logaritma A tabanında A üzeri 3 oldu. Yine aynı özellikler bakın. Bu yine başa geldi. 3 çarpı 3 çarpı logaritma A tabanında A. A tabanında A kaçtır arkadaşlar? 1'dir. O zaman 3 kere 3 ne olur? 9 olmuş olur. Sıradaki soruya bakıyoruz arkadaşlar. Burada da A, B, C 3 basamaklı doğal sayı olduğu verilmiş. Logaritma A virgül BC eşittir 0,3 olduğu verilmiş. Arkadaşlar bunu benden soruyor. Şimdi ben buna ulaşmam için bunu düzenlemem lazım. Bunu şöyle düzenliyorum. Arkadaşlar bakın. Logaritma A virgül BC'yi ben şöyle yazabilirim. Logaritma. Şimdi rasyonel ondalıklı sayıları hatırlayın. ABC bölü 100 olmuş olur. Sonra şuradaki ifadeyi hatırlayın arkadaşlar. Şurası şöyle yazılırdı. ABC eksi logaritma 100 olurdu. Taban aynıysa bölü varsa eksi olarak yazılırdı. Eşittir. Burası neymiş? 0, 3'müş. Arkadaşlar bakın şimdi buraya. Burayı zaten bilmiyorum ben. Bilmiyorum şurayı. ABC olsun. Eksi. Şimdi şuraya yazalım. 100 yerine ben 10'un karesi olarak yazarsam. Değil mi? 100 10'un karesidir. O zaman logaritma 10'un karesi oldu. Eşittir 0, 3. Biraz daha düzenleme yapıyorum. Ne oluyor? Logaritma A, B, C eksi 2 başa geldi. Logaritma 10 eşittir 0, 3 oldu. Arkadaşlar logaritma 10 kaç? 1'dir. Yani ilk dersteki özelliklerden hatırlayın arkadaşlar. Ne oldu? Burası eksi 2 oldu. Değil mi? Komple eksi 2 oldu. Eksi 2 diğer tarafa artı 2 olarak geçti. O zaman logaritma A, B, C ne olur arkadaşlar? 2,3 olur. Eksi 2 diğer tarafa artı 2 olarak geçti. 2, 0, 3 daha ne olur? 2,3 olur. Ve sıradaki soruya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi logaritma 4 tabanında 5 eşittir x, logaritma 4 tabanında 6 eşittir y olduğu verilmiş. Logaritma 6 tabanında 5'in x, y türünden değerini sormuş. Biz burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Şunu yapabiliriz. Mesela 4 çarpı 5 olsa burası zaten nedir? Burası x'tir değil mi? Şimdi bakın 5 var 6 aşağıda, 5 var 4, 6 yukarıda. O zaman aşağı gelmesi lazım. Aşağı gelmesi için benim ne yapmam buna lazım arkadaşlar? Logaritma 6 tabanında 4 olabilmesi için bunun ne olması lazım? 1 bölü y olması lazım. Hatırlayın o özelliği. Ne olurdu? Bu ikisi yer değiştirirse 1 bölü şeklinde yazılırdı. Şimdi bakıyorum. Yine o özelliklere gidelim arkadaşlar. Logaritma 4 tabanında 5, logaritma 6 tabanında 4. Şunlar şu ikisini çarparsanız bunlar ne olur arkadaşlar? Gider. Ne kalır burada? Logaritma 6 tabanında 5 kalır. Zaten istenen ifade de o değil mi benden? O zaman ne olur arkadaşlar? X bölü y olur. Bakın siz o özellikleri bildiğiniz takdirde bu sorularda herhangi bir zorluk çekmiyorsunuz.